Tabii tabii. Eski tabii eski Kızılaycıyım ben, evet. Ya o şey için sadece çöpünü atıyorlar bazen de o için. Yağmur sularını biriktiriyoruz.
Biz tabii insani yardım kuruluşları olarak bize verilen bağışların bağışçılarımız tarafından teftiş edilmesi, bilinmesi ve o bize gönderdikleri veya verdikleri bağışları bizim nasıl kullandığımızı bilmeleri gayet doğal bir hakları olduğunu düşünerekten yeni bir proje geliştirdik. Bağışta Kızılay Modeli diye. Bu şu, bize verdikleri paranın bizim tarafımızdan kendilerine verilen bir şifreyle nasıl kullandığımızı o şifreyi ekrana girerek görebiliyorlar. Ve verdiğimiz zaman içerisinde de paralarını o zaman içerisinde kullanmak mecburiyetinde olduğumuzu da biliyorlar. Eğer biz o zaman içerisinde bize verilen paraların kullanıp kullanılmadığını onlara dönmez isek, kullanılmadığı zamanı aşar isek sistem kendiliğinden alarm veriyor ve diyor ki Kızılay sizin paranızı yanlış kullandı, gereğini yapınız diye. Bu bize ne kadar kimse bağış vermişse bizim o kadar müfettişimiz oluyor demektir. Bu dünyada uygulanan bir proje değil ve Kızılay tarafından bu proje hayata geçirildi. Kızılay'ın 20'si itibariyle, yani ayın 20'si itibariyle de kamuoyuyla bunu bölüşeceğiz. Web sayfası var. O sayfaya girdiğinde çeşitli bağış modları var orada. Mesela nakdi bağış dediğinizde o sisteme giriyorsunuz ve orada ne yapacağınız sistem sizi kendiliğinden o akışın içerisinde değerlendiriyor.
Efendim,
Hatta o bağışçıya verilen şifreyi biz vermiyoruz. Sistem kendiliğinden otomatik olarak veriyor.
evet efendim.
Siz arzu ediyorsanız o bağış numaranızı da değiştirebilirsiniz ve sisteme tekrar onu adapte ettirirsiniz ve o ekranda bizim gün gün sizin paranızı nasıl kullandığımızı görebilirsiniz.
Efendim, 2009 yılı ile ilgili rakamlar verebilir misiniz? Bize kaç kişi bağışta bulundu? Dünyanın nerelerine yardımlarda bulundunuz? Genel olarak.
Şimdi bizim tabii bağış türlerimiz değişken. Yani bir afette insanlar bize bağış verdiklerinde onun türü değişiyor. Veya bir okula yardım gönderin dendiğinde bunun türü değişiyor. Ama genelde bizim ortalama olarak her yıl 50 ila 80 bin arasında her yıl ortalama bağışçımız var. Ama afetlerde bu son derece yükseliyor.